Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Kendime mutfağımda kendime bir kahve yaptım. Sizlere hem kahvemi içiyorum hem de sizlere nasıl bir tarif verebilirim diye düşünmekteyim sevgili arkadaşlar. Aklıma katmer poğaça tarifi geldi. Bugün sizlerle birlikte katmer poğaça tarifini yapacağız arkadaşlar. Buyurun gelin hep birlikte malzemelerine geçelim. Katmer poğaçamız için gereken malzemelerini hemen hazırladım arkadaşlar. Şimdi teker teker sizlere söylüyorum. Gereken malzemelerden bir su bardağı dolusu ılık su, bir su bardağı dolusu ılık süt, bir çay bardağı dolusu sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yaş maya ve sevgili arkadaşlarım kullanmış olduğum un miktarım ölçüm beş su bardağı ölçüsünde. Tabii ki herkesin kullanmış olduğu un markası farklı olduğu için lütfen dikkatli bir şekilde un ölçünüzü kendiniz ayarlayın. Üzeri için gereken bir adet yumurta, hemen yumurtanın sarısına ihtiyacımız var. İç, iç harcı için de iki yüz elli gram da peynirimiz var. Aralarına sürmek için de şöyle yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağımız var. Gereken malzemelerimiz katmer poğaçamız için bunlar sevgili arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Şimdi ilk olarak yaş mayamızı şöyle ufalayarak yoğurma kabımızın içerisine ilave ediyorum. Hemen üzerine tuzumu, şekerimi, sütümü, suyumu, sıvı yağımı da ilave ettikten sonra hemen şöyle bir çırpıcıyla çırpıyoruz. Hemen şöyle birazcık çırptıktan sonra sevgili arkadaşlar az bir miktarda un serpiyoruz ve ön mayamızı getirmeye başlıyoruz. Hemen kabımızın üzerini kapatıp şöyle bir iki dakika mayamızı aktifleştirmek için bırakıyoruz.
Yaklaşık iki dakika sonra hemen üzerine gereken unumuzu da ilave ederek yoğurma işlemimize başlıyoruz. Ben hemen ellerimi yıkayıp geliyorum sevgili arkadaşlar. Elimi de güzelce yıkadıktan sonra yoğurma işlemime başlıyorum. Yavaş yavaş sevgili arkadaşlar unumuzu ilave ediyorum. Şöyle unumuzu toparlamak için bir yemek kaşığı daha un ilave ettim. Şimdi tekrar yoğurma işlemime devam ediyorum. Hamurumu toparladıktan sonra ellerimi yıkayıp yoğurma işlemimi tezgahımda devam edeceğim arkadaşlar. Tezgahıma birazcık un serpiyorum. Hamurumuzu tezgahımızın üzerinde yaklaşık on dakikaya yakın güzelce yoğurduk arkadaşlar. Hemen size bakın kıvamını göstereyim. Bakın oldukça yumuşak bir hamur elde ettik. Kabımızın içerisine birazcık un serptim. Hamurumu kabımın içerisine alıp yaklaşık kırk beş dakikaya yakın üzeri kapalı bir şekilde mayalandırıyoruz. Hemen mutfak bezimizi, temiz bir mutfak bezimizi örtüp bir kenarda mayalandırıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık kırk beş dakikadan bu yana hamurumuz güzelce mayalandı arkadaşlar. Şöyle birazcık un serpiyorum. Bakın arkadaşlar, gerçekten de çok güzel mayası gelmiş.
Şöyle birazcık kabaca şöyle bir yuvarlıyoruz. Şimdi eşit bezelere kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Toplam on sekiz beze çıkarmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Toplam on yedi tane beze çıkardım şimdi. Hemen ölçülerine bakarak çok olanlardan şöyle biraz biraz alıp on sekiz bezeyi tamamlıyorum arkadaşlar. Evet, toplam şimdi on sekiz beze oldu. Şimdi hepsini yuvarlayıp bezelerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Bakın bu büyüklükte yeterli. Bezelerimizi hazırladık. Hemen üzerlerine birazcık un serperek şöyle beş dakikaya yakın dinlendiriyoruz arkadaşlar. Hemen oda sıcaklığındaki tereyağımızı derin bir kabın içerisine alarak şöyle birazcık çözdürüyoruz tereyağını arkadaşlar. Şöyle birazcık kaşıkla karıştırıp yumuşatıyoruz.
beş dakika sonra hemen ilk yapmış olduğumuz bezenin bir tanesini alıp üzerine hafif un serperek tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz arkadaşlar. Bu büyüklükte sevgili arkadaşlar yeterli. altı tane bezemizi açtık sevgili arkadaşlar. Hemen tabağımızın üzerine birazcık un serperek ilk bezemi koyuyorum sevgili arkadaşlar. Hemen arasına şöyle bir fırçayla, fırça yardımıyla tereyağımızı güzelce sürüyoruz. Toplam tabağımıza toplam dokuz beze yapacağız sevgili arkadaşlar. dokuz bezemizi de aynı işlemden geçiriyoruz. En üst bezemize yağ sürmüyoruz. Eğer sevgili arkadaşlarım sizlere pahalı gelecek olursa tereyağınız yarı yarıya da yapabilirsiniz. Birazcık sıvı yağ, birazcık da tereyağı da ilave edebilirsiniz. Ama e, benim kendi damak tadıma göre e, tereyağı gerçekten de katmerimize çok güzel yakışıyor. Bunu da sizlere söylemek istedim. Hemen sıradakini alıyorum. İkinci bezemi de koyduktan sonra aynı işlemi devam ediyorum. En son bezemi yağlamıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi streç bir folyo ile kapatıp buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saate yakın yağımız donana kadar buzdolabında bekletiyoruz. Buzdolabımızda ilk bezelerimizi, ilk koymuş olduğumuz bezelerimizi çıkararak hafif tezgahımıza un serptik arkadaşlar. Hemen şöyle, şöyle elimizle bastırarak açıyoruz. Çok fazla un kullanmıyoruz arkadaşlar.
Şöyle hafif merdane ile çok ince olmayacak şekilde katmerimizi açıyoruz. Hamurumuzu güzelce açtık arkadaşlar. Hemen şöyle bir aparatla üçgen şeklinde kesiyoruz. Büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz büyük poğaçalar da yapabilirsiniz. İsterseniz küçük küçük de üçgenler keserek poğaçanızı küçültebilirsiniz. Küçük porsiyonlarda kesebilirsiniz. Hemen peynirimizi de yerleştirdikten sonra sararak poğaçalarımıza şekil veriyoruz. Size hemen göstereyim sevgili arkadaşlar. Bu esnada sevgili arkadaşlar tepsi mayası veriyoruz. Fırınımızı da tepsi mayamızı verene kadar fırınımızı da ısıtıyoruz. iki yüz dereceye getirip alt üst ayarda fırınımızı ısıtıyoruz. Tepsi mayamızı da verdikten sonra üzerine yumurta sarısını sürerek fırına veriyoruz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde hiç bastırmıyoruz. Yavaş yavaş, yani bastırmadan hafif şekilde yumurtalarım, yumurta sarımızı sürüyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım, bir YouTube videomun da sonuna geldik. Birlikte katmerli poğaça yaptık sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.